İnsanların çoğu gıybet yapmaktan asla çekinmiyor. Çünkü gıybet hiçbir meşakkat gerektirmeyen, sadece dilimizi hareket ettirerek yapılabilen bir şey. Özellikle de gıybeti yapılan kişi ortamdaki insanların hepsinin veya bazılarının düşmanıysa. Çünkü o zamanlar insanlar o kişinin ayıplarını zikretmekten, eksikliklerini ve kusurlarını konuşmaktan zevk alırlar. Bu durum onların hoşlarına gider. Bu günah o kadar yaygın bir günahtır ki, alimi de, cahili de, iyisi de, kötüsü de bu günahtan masum değildir. Şeytan gıybet konusunda insanları öyle güzel kandırır ki, ne büyük bir musibettir bu. İnsana gıybetin getireceği kötülükleri gizler, gıybetin güzel bir şey gibi görünmesini sağlar. İnsan şöyle düşünür, sanki gıybete katılmazsa bulunduğu ortamda sohbete katılamayacaktır. Ne kötü bir düşünce. Allah İslam dininde gıybeti ve laf taşımayı yasaklamıştır. Gıybet ve laf taşımanın Müslümanlar için ne kadar kötü sonuçları vardır. Gıybet ve laf taşıma düşmanlık ve buğzu getirir. İnsanlar arasındaki bağları koparır. Aynı zamanda çok değerli olan vaktimizi boş ve faydasız işle kişiyi memnun etmeyip aksine mutsuz edecek şekilde çalan bir düşmandır. Nemime, laf taşımak, bir kişinin iki insan arasında birinden diğerine laf getirip götürmek ve bu şekilde aralarını bozmaktır. Bu en büyük günahlardandır. Laf taşımak kötü bir ahlaki özelliktir. Çünkü fitnelere yol açar ve Müslümanların arasındaki bağları koparır. İnsanların arasına nifak tohumu eker ve toplulukların parçalanmasına neden olur. İki arkadaşı düşman, iki kardeşi iki yabancıya çevirebilir. Nemime özellikle bir ortamda konuşulan gıybeti bu konuşmanın konusu olan kişiye iletmektir. Falanca senin hakkında böyle böyle söyledi demek gibi. Ebu Hureyre radıyallahu anhu'dan rivayetle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Gıybet nedir bilir misiniz? Sahabeler Allah ve Resulü en iyisini bilir dediler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kardeşinden onun hoşuna gitmeyecek şekilde bahsetmendir. Dediler ki, eğer kardeşimde bu söylediğim özellik varsa, buyurdu ki, konuştuğun şey onda varsa bu gıybettir. Konuştuğun şey onda yoksa bu iftira olur. Bir kişide görülen olumsuz durum her ne olursa olsun, anlatılması bir Müslümana fayda sağlayacak bir konu değilse, o konu hakkında susulması zaruridir. Allah yüce kitabında şöyle buyurmuştur. Yemin edip duran, aşağılık, daima kusur arayıp kınayan, durmadan söz taşıyan, iyiliği hep engelleyen, saldırgan, günaha dadanmış, kaba saba, bütün bunların ötesinde bir de soysuz olan kimseye mal ve oğulları vardır diye sakın boyun eğme. Allah, Peygamberi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemi Daima kusur arayıp başkalarını kınayan ve söz taşıyan bu gibi kimselere boyun eğmemesini emretmiştir. Çünkü bu kimseler fesat çıkaran kimselerdir. Bu özellikler çirkin ve yerilmiş özelliklerdir. Bu özelliklere sahip olanlar kendilerini hayırdan mahrum bırakmışlardır. Cennetten daha güzel varılacak bir yer yoktur. Resul-i Ekrem Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Laf taşıyıp ara bozanlar cennete giremezler. Nemime insanların arasını bozmak için laf taşıyıp durmaktır ve bu en büyük günahlardan kabul edilir. Laf taşıyan kimse ise insanların en şerlileridir. Sahih-i Buhari ve Sahih-i Müslim'de Abdullah bin Abbas radıyallahu anhum'dan gelen rivayette Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem iki kıbeğin yanından geçmiş ve geçerken şöyle buyurmuştur. Bu ikisi kendilerince büyük olmayan birer günahtan dolayı azap görüyorlar. Evet, aslında günahları büyüktür. Biri kovuculuk yapardı, diğeri ise idrarından sakınmaz, iyice temizlenmezdi. Ömer bin Abdülaziz radıyallahu anhu'dan rivayetle yanına bir adam girmiş ve bir başka adam hakkında kötü şeyler anlatmaya başlamıştı. Ömer bin Abdülaziz, şimdi gitsek ve bu işi doğrulamaya kalksak, anlattığın adamla ilgili bu şey yalan çıksa, sen size bir fasık haber getirdiği vakit onu araştırın ayetindeki fasık olmuş olursun. Şayet doğru söylüyorsan, laf taşıyıp ara bozan, kusur arayıp duran kimse diye bahsedilen ayetteki kimse olmuş olursun. Yani her türlü fasıklıkla laf taşımacılık arasında bir şeysin. Dilersen seni affedelim demiştir. Adam, affedin ey müminlerin emiri, bir daha bu günaha dönmem demiştir. Allah Resulü laf taşıyıp ara bozanların cennete giremeyeceğinden bahseder. Şayet cennete giremeyecekse varacağı yer Allah'a sığınırız. Ateşten başka bir yer değildir. Çünkü ahirette cennet ve cehennemden başka bir varış yeri yoktur. Cennete giremeyeceği sabit olunan kimsenin cehenneme gireceği de sabit olmuş olur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Size en şerlilerinizi haber vereyim mi? Dediler ki, elbette ey Allah'ın Resulü. Buyurdular ki, söz taşıyıp duran, insanların aralarını bozan, insanların ayıplarını araştırıp bulan kimselerdir.